Esselamu Aleyküm değerli izleyicilerimiz. İstiklal Haber Bültenimize hoş geldiniz. Bendeniz Muhammed Ali Atayurt. Bültenimizde Doğu Türkistan'la ilgili öne çıkan başlıkları ve günlük yaşanan gelişmeleri sizler için derledik. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun. Yılda on yedi milyon ton petrol ve gaz çalıyor. İşgalci Çin rejimi Doğu Türkistan'ın en önemli petrol yataklarından olan Tarım petrol sahasından bir yılda yağmaladığı petrol ve doğal gazın on yedi milyon tonu aştığını açıkladı. China Global Times'in bildirdiğine göre Doğu Türkistan'daki Çin petrol şirketi Xinjiang şubesi yirmi iki Aralık tarihine kadar geçen sekiz yılda on dört virgül dokuz milyon ton ham petrol ve üç virgül yetmiş beş milyar metreküp doğal gaz kaynağı sömürdüğü öğrenildi. Çin basınında çıkan haberlere göre yirmi bir Aralık'ta Çin Petrol Şirketi Xinjiang şubesine bağlı Maho petrol sahası üretim alanında yeni inşa edilen Mahjong dört yüz iki nolu kuyudan günde elli altı nokta yetmiş sekiz metreküp ham petrol çıkarılacağı, bahse konu kuyu doğal kaynakların talan edildiği en büyük petrol sahalarından sadece biri olduğu ifade ediliyor. Bilgilere göre bu yılın başından itibaren Çin Petrol Şirketi Xinjiang Şubesi Doğu Türkistan kaynaklarını geniş ölçekte talan etmek için üretim ve inşaat modelini genişletiyor. Bir yıl içinde toplam yedi yüz yirmi iki adet kuyu açılmış ve yeni ham petrol üretim kapasitesini iki virgül yirmi üç milyon tona ulaştırıldığı öne sürülüyor. Çin Petrol Şirketi Xinjiang Şubesi, Çin'in Doğu Türkistan'daki işgalinden sonra kurulan ilk büyük petrol şirketlerinin uzantısıdır. Jungar Havzası'nın keşfiyle birlikte petrol ve doğal gaz arama, sondaj ve üretim faaliyetlerini yürütmektedir. Şirket ayrıca Doğu Türkistan'da petrol ve doğal gaz depolama ve taşıma, satış ve yeni enerji geliştirme gibi on sekiz türde sömürgecilik yapıyor. Doğu Türkistan enerji kaynakları bakımından zengindir ve Çin, Doğu Türkistan'ı işgal ettiğinden beri Doğu Türkistan'ın farklı kaynaklarını çeşitli isimler altında yağmalıyor ve Çin'e kaçırıyor. Çin'de yakın zamanda ortaya çıkan enerji krizinin ardından Doğu Türkistan'dan Çin illerine enerji kaynaklarının ulaşımı hız kazandı.
Gözlemciler Çinli işgalcilerin Doğu Türkistan halkına yönelik sistematik soykırım politikası yürüttüğünü ve aynı zamanda da Doğu Türkistan'dan çıkan kaynakları talan ettiklerini, asıl sahipleri olan Doğu Türkistan halkının kullanım haklarını gasp ettiklerini, Doğu Türkistan'ın kaynaklarına ilişkin Çinlilerin açıkladığı verilerin güvenilmez olduğunu hatırlatmakla birlikte, yağmalanan kaynakların Çin'in açıkladığı rakamlardan katbakat üzerinde olduğunu söylüyor. Çin'den iki A B D'li yetkiliye yaptırım. Çin Dışişleri Bakanlığı, eski A B D Dışişleri Bakanı Mike Pompeo'nun baş danışmanı Miles Mouchun Yu ile Kongre Yürütme Çin Komisyonu Müsteşar Yardımcısı Todd Stein'e yaptırım kararı aldı. Yaptırım kapsamında iki yetkilinin Çin'deki mal varlıkları dondurulurken kendilerinin ve aile bireylerinin ülkeye girmesi, Çin vatandaşlarının ve kurumlarının bu kişilerle para transferi yapması yasaklandı. Çin doğumlu askeri tarih profesörü Yu, eski A B D Başkanı Donald Trump döneminde Washington'un Çin'e karşı politikasının yeniden şekillendirilmesine öncülük eden isimlerden olmuştu. Stein ise Çin'deki insan hakları ve hukuk devleti alanındaki gelişmeleri izleyerek yıllık raporlar hazırlayan komisyonda sorumluluk üstlenmişti. A B D Hazine Bakanlığı on Aralık'ta iki bin on altı ile iki bin yirmi bir yıllarında Çin'in Tibet Özerk Bölgesi'nde parti sekreterliği yapan Wu Yingjie ile iki bin on sekizden beri bölgenin polis şefi olan Qin Hongbo'ya bölgedeki insan hakları ihlallerindeki sorumlulukları nedeniyle yaptırım uygulayacağını duyurmuştu. İki yetkilinin A B D'deki mal varlıkları dondurulurken Amerikan vatandaşları ile para transferlerinde bulunması yasaklanmıştı. Yaptırım kararı iki bin on iki tarihli Küresel Magnitsky İnsan Hakları Sorumluluk Yasası uyarınca alınmıştı. A B D daha önce aynı yasa kapsamında Doğu Türkistan'daki Xinjiang hükümeti eski parti sekreteri Qin Quanguo'ya, Uygur Türklerine ve diğer etnik gruplara yönelik uygulanan soykırım nedeniyle yaptırım kararı almıştı. Çinliler kendilerince A B D yaptırımlarına misilleme yaptığını düşünüyor. Oysa Çinlilerin A B D ve diğer yabancı ülkelerde sakladığı para ve mal mülkleri kadar Çin'de hiçbir meblağ bulunmuyor. Şehitler Gecesi İstanbul'da düzenlendi. Doğu Türkistan'ın bağımsızlık mücadelesinde hayatlarını feda eden kahraman şehitleri anmak amacıyla yirmi üç Aralık'ta İstanbul'un Zeytinburnu ilçesinde Şehitler Gecesi etkinliği düzenlendi. Uluslararası Doğu Türkistan S T K'lar Birliği tarafından düzenlenen etkinliğe İstanbul'da yaşayan çok sayıda Doğu Türkistanlı vatandaş ve sivil toplum kuruluşları temsilcileri katıldı.
İstiklal Medya Grubu temsilcisi Abdullah Yalkun'un sunuculuğunu yaptığı ve Zeytinburnu Belediyesi Kazılıçeşme Kültür Merkezi'nde gerçekleştirilen etkinlik, Kur'an-ı Kerim tilavetinin ardından Doğu Türkistan ve Türkiye İstiklal Marşı okunmasıyla başladı. Etkinlikte Uluslararası Doğu Türkistan S T K'lar Birliği Başkanı Hidayetullah Oğuzhan açılış konuşması yaparak Şehitler Gecesi programının amacını anlatırken milleti için her şeyi feda eden aziz şehitlerin vatan sevgisi ve mücadeleci ruhundan her bir Doğu Türkistanlı'nın kendisine ders çıkarması gerektiğini hatırlattı. Oğuzhan konuşmasının sonlarına doğru merhum Abdülhakim Han Mahsum Hacım ve diğer şehitlerimizin isimlerini anarak mazlum vatan Doğu Türkistan'ın yetmiş üç yıllık esareti boyunca çok büyük kayıplar verdiğini, bütün şehitlerin vatanı için az olmayan izler bıraktığını, bu süreçte çoğu şehidin ömrünün büyük bir kısmını Çin hapishanelerinde işkencelerle geçirmesinin yanı sıra milletinin gelişmesi, mezalime karşı bilinçlenmesi ve ilim irfan sahibi dava adamları yetiştirmeye adadığını, vatanı için vatanından ayrılmak zorunda kaldıktan sonra bile yurt dışında Kutlu Doğu Türkistan davası için büyük fedakarlıklar ve hizmetler yaptığını ifade ederek tüm şehitleri minnet ve rahmetle yad ettiğini sözlerine ekledi. Etkinlikte ayrıca Ahmet Yesevi Vakfı Başkanı Sayın İlyas Saka, Büyük Türkistanlılar Derneği Başkanı Sayın Burhan Kavuncu, Uygur Akademisi'nden Sayın Doktor Şevket Nasır, Dünya Uygur Kurultayı Vakfı Başkanı Sayın Abdüreşit Abdülhamid ve Doğu Türkistan Ulemalar Birliği Başkanı Sayın Doktor Ataullah Şahyar, Kanaat Önderi Abdülkadir Yapcan ayrı ayrı selamlama konuşması yaptı. Akabinde merhum Abdülhakim Han Mahsum Hacım'ın oğlu Doğu Türkistan Yeni Nesil Hareketi Başkanı Abdüsselam Teklimakan, merhumun dava adamı yetiştirmeyi bir an olsun bırakmadığını, özellikle de her zaman sabah namazından saatler öncesi ilim talep eden gençlere toplayarak eğitimler verdiğini, bunu hiçbir zaman aksatmadığını, başkalarına yardım etmeyi bir zevk olarak gördüğünü, böyle bir babanın evladı olmaktan gurur duyduğunu ifade ederek duygularını paylaştı. Araştırmacı yazar Sayın Abdurrahim Devlet, Doğu Türkistan Maarif ve Dayanışma Derneği Genel Sekreteri Sayın Abdülahad Abdurrahman, Dünya Müslüman Alimler Birliği üyesi Sayın Abdurrahman Cemal, merhum şehit ustadların mücadele hayatını ve milli ve milleti için bıraktığı eserlerini detaylıca anlattı. Etkinlik sonrasında İstiklal Medya Grubu tarafınca Şehitler Gecesi'ne özel hazırlanmış kısa film gösterilmesinin yanı sıra Abdüşükür Hacem ve minik çocuklar, gençler tarafından şehitlere adanmış iz, çünkü o şehit, şehit olmak için şehit gibi yaşa temalı şiirler ve kasideler katılımcıların huzuruna sunuldu ve duygu dolu anlar yaşandı.
Akabinde Doğu Türkistan Alimler Birliği Başkan Vekili Mahmutcan Damollam, Doğu Türkistan'ın bağımsızlık mücadelesinde aziz şehitlerin yılmaz ruhundan ve hayatından örnek alınması, tıpkı şehitlerimiz gibi ömrü boyunca zulme karşı bilinçli ve kararlı, sabit adımlarla mücadeleye devam edilmesi konularına değinerek, şehitler diyarı Doğu Türkistan'ın istiklaline kavuşmadığı müddetçe zulmün sona ermeyeceğini, ne bu kutlu mücadele ne de aziz şehitlerin bitmeyeceğini vurguladı. Son olarak Doğu Türkistan Alimler Birliği üyesi Ömer Karım tarafından yapılan duanın ardından program sona erdi.
Kıymetli izleyicilerimiz, bültenimizi burada noktalıyoruz. İnşallah yarın aynı saatle görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun.